Peki İstanbul Sözleşmesi'nde benim rolüm nedir? Ben Dışişleri Bakanıyım. İsta- ve Dışişleri Bakanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümeti adına imza atar uluslararası sözleşmeleri. Bu şu demek değildir. Bütün o sözleşmeyi Dışişleri Bakanlığı hazırlamış demek değildir. Mesela Orman Bakanlığı ile ilgili veya Dünya Sağlık Örgütü ile ilgili bir sözleşme imzalansa Sağlık Bakanlığı hazırlar. Dışişleri Bakanı olarak ben yine imza atabilirim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına yurt dışında imza atma yetkisine sahip üç kişi vardır. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Dışişleri Bakanı. Belki hükümet adına imza atar, şahsı adına imza atmaz. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili süreç de Adalet Bakanlığı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından yürütülmüştür. Dışişleri Bakanlığı olarak bize intikal etmiştir. Biz de takip ettik. Ve nihayetinde o dönem iki bin on birde Bakanlar Komitesi Başkanı ben oldu, biz olduğumuz için Türkiye Cumhuriyeti, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Başkanı olduğu için İstanbul'da atıldı o imza. Ve o imzayı orada attık. O imza atılmadan önce de Bakanlar Kurulu'na sunuldu. Sayın Erdoğan'ın Başbakanlığında. Adalet Bakanlığı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı hazırladı. Sonrasında doğru da yürüdü. Peki bu sözleşme yanlış mı? Bu ayrı bir konu. Bakın süreci söylüyorum sadece. Ben hiçbir zaman sorumluluktan kaçmadım. Yaptı, attığım, attığım imza veya yaptığım şeyle ilgili de kanaat beyan ederim. İnsan hata da yapabiliriz. Hata yapmışsam hata yaptım da demekten çekinmem. Ama o gün bu, bu İstanbul Sözleşmesi dolayısıyla Sayın Erdoğan da AK Parti'de çok olumlu tepkiler almıştır. Bütün burada dediği doğru. Diğer partilerin hepsi bizim e, Cumhuriyet tarihinde nadirdir. Hepsi oy verdi. Hepsi. Neden biliyor musunuz? İstanbul Sözleşmesi'nin tam ismi şudur. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddeti önleme sözleşmesidir. İstanbul Sözleşmesi kısaltma adı çünkü İstanbul'da imzalandı. Şimdi Allah aşkına kadına karşı şiddet konusundaki bir sözleşme esas da kim karşı çıkar? Bakın benim kızlarım var, eşim var, efendim tanıdığım şey var. Kadına karşı kim şiddet uygularsa en gayri ahlaki ve insanlık dışı işi yapmış olur. Aile içi şiddet uygulayan insanlık dışı bir iş yapmış olur. O çocuklara fiske vurmak doğru değildir. Okşanmak içindir. Kadınlar da bir hayatı birlikte yaşamak içindir. Şu an o günlerde niye herkes buna oy verdi? Sayın Erdoğan niye destekledi? Bugün karşı çıkanlar o gün niye bunu övdüler? Çünkü o günlerde Türkiye'de kadın cinayetleri çok artmıştı. Ve herkes kadın cinayetlerini engellemek için uluslararası bir sözleşmeye Türkiye'nin imza atmasına saygı, bir güzel bir iş olarak saygıyla anıyordu. Evet, bazıları o cümlenin o kısmını alıp bana hamlediyorlar, gururla imza attım. Neye gururla imza attım biliyor musunuz? Kadına karşı şiddete ile ilgili bir sözleşme gururla imza atarım. Bugün de atarım, yarın da atarım. Kadına karşı şiddeti kim uygularsa onun karşısında olurum. Kim kadına merhametle davranacaksa, bugün Ramazan günündeyiz, Hazreti Peygamber'in ahlakıyla davranacaksa onun da yanında olurum. Burada dini duyguları kimse istismar şey yapmasın, yanlış yerine sevk etmesin. Biz Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Hatice'ye şefkatle davranan bir peygamberin ümmetiyiz. Kim barbarca kadına karşı şiddet uygularsa o sözleşme onun için gurur duyduğum bir sözleşmedir. Ha
Sonra?
Sonra bugünkü yanlı, bir takım olumsuz sonuçları olmuşsa bunun da kökeni bu sözleşme değil. Sözleşme bir çerçevedir. Her ülke bu çerçeveyi alır, kendi müktesebatına uygular. yirmi Mart iki bin on ikide altı bin iki yüz seksen dört sayılı bir yasa çıktı. Yani bunu Türkiye, Türk müktesebatını uygulayan. Burada benim hiçbir dahlim yok. Dışişleri Bakanlığı'nda dahli yok. Bu kanun Adalet Bakanlığı ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından hazırlandı. Benim nasıl dahlim olabilir ki ben o sırada dünyadaki bir sürü problemle, yani Dışişleri Bakanı olarak uyguluyorum. Benim alanım değil. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın yanlış uygulanmasından doğan sorumlulukları nasıl Dışişleri Bakanı'na yüklüyorsunuz ki? O günkü Adalet Bakanları niye susuyor? Nerede o günkü Adalet Bakanı? O günkü Aile Sosyal Politikalar Bakanı nerede? Hazırlayanlar, bu kanunu hazırlayanlar nerede? Böyle bir şey olduğu zaman Davutoğlu'na nasıl olsa yükleniyorlar, biz geri çekilelim diyorlar, susuyorlar. Herkes hazırladığı şeyin arkasında dursun. Bak ben imzamın arkasında duruyorum. Niye arkasında durduğumda söylüyorum. Kadına karşı şiddet sözleşmesine imza atmaktan gurur duyarım dedim. Yoksa altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunla çıkan yanlış uygulamaları sahipleniyor değilim. Herkes kendi hesabını versin. Ben hesabımı vermekten çekinmem. Burada da niye bu kampanyayı yürütüyorlar? Son derece saygın isimler. Bazen arayayım telefonla anlatayım diyorum ama değmez diyorum. Çünkü kolaycılık var. Davutoğlu'na saldırmanın bedeli yok çünkü. Sayın Erdoğan'a saldırmanın bedeli var. Onun için susarlar. O gün Erbo- sanki Sayın Erdoğan yaşamamış gibi davranırlar. O günkü diğer bakanlara seslerini çıkarmazlar. Çünkü hedef beni yıpratmak. Başka bir yerden yıpratamadıkları için buradan muhafazakar kitlelerle benim arama bir şey koymaya çalışıyor. Benim hayat tarzımı herkes bilir. O muhafazakar kitleler de beni tanır. Benim aile hayatına verdiğim değeri de bilir. Benim ailemi siyasetin dışında nasıl tutarak korumaya çalıştığımı da bilir. Ve bu değerleri nasıl koruduğumu da bilir. Bunun üzerinden bize gelmeye kimse kalkışmasın. Biz bu konuda berrak bir tutum içindeyiz. Şimdi de yanlışlık varsa Sayın Cumhurbaşkanı'na bütün yetki var. Düzeltsin altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu. Biz mi elinden tutuyoruz? Niye bunu her gün bize karşı saldırı aracı olarak kullanılmasına izin veriyoruz? Çünkü mesele üzüm yemek değil, bağcı dövmek. Burada bağcı biziz, bağcı da değiliz ya daha. Burada saldırı planlı bir saldırı. Aynı biraz önceki çevreler, o pelikan çevresi bu saldırıyı koordine ediyor. Ama bilsinler ki eski saldırıları tutmadığı gibi bu da tutmaz. Çünkü bize bakan bizi görür. Ama başkalarına bakan arkasında kimin olduğunu göremiyorsa o onların meselesi. Sayın